Şimdi dostlarım hep arılığımızda olumlu şeyleri size göstermeyelim. Olumsuz şeyleri de gösterelim. Şimdi şurada bir kovanımız var. Rütubet yapmış. Bunun şeyini değiştireceğim ben. Yerini. Pardon. Kovanı değiştireceğim. Yerini değil mi? Şimdi bunlar da işin olumsuz tarafları dostlarım. Bakın şimdi onu da size göstereyim. Arılığımızda kesinlikle arkadaşlar yedek kovanlarımız olması lazım. Bakın arkadaşlar erkek gözlerini örmüş arı. Komple maşallah. Bunu şöyle şuraya alalım. Kovan içi rutubet arkadaşlar arıyı öldürür. Varroa arıyı öldürür. Arkadaşlar hem çekim yapıp hem kovanın yerini değişiyor. Onun için çekimler iyi çıkmazsa kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar kapalı yavru komple. Görüyor musunuz? Maşallah. Aynı bu şekilde burası da böyle bakın. Komple kapatmış. Arkadaşlar plastik taban ama bunu da yeni koymuştum arkadaşlar. Ana arı buraya komple günlük yumurta atmış. Bakın maşallah içi komple günlük yumurta var. Şöyle. Arkadaşlar çerçeveleri birbirine yanaştıralım ki az sonra arılar sıkışmasın. Bakın arkadaşlar burası da komple kapanmış. Bak burası da aynı şekilde. Kovanın içi bayağı rütubet yapmış arkadaşlar. Az sonra göstereceğim sizlere. Bakın dostlarım aynı şekilde kapalı. Şurada erkek gözleri bunlar da çıkmaya başlamış. Bakın erkek gözleri arkadaşlar maşallah. Ben burayı kestim özellikle arkadaşlar maket bıçağıyla. Ana arı oraya erkek gözü atsın diye. Dumanımız da aşağıda kaldı arkadaşlar. Onun için duman veremiyoruz. Bakın aynı şekilde. Komple kapalı yavru bakın. Maşallah.
Arkadaşlar yedek kovanları olmanın arılığımızda avantajları görüyorsunuz. Arkadaşlar körüğü de vuramıyorum. Bir dizimle de kovanı tutuyorum. Arılar da elime sarmaya başladı yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar ana arımız da burada bakın. Maşallah komple günlük yumurta atmış oralara. Bakın hala yumurta atmaya yer arıyor. Bakın. Arkadaşlar burası da komple bal polen var. Evet dostlar, kovanımızın içini görüyorsunuz değil mi rutubeti? Az sonra daha detaylı gösterelim mi? Şu arayı bir yerleştirelim. Daha fazla kızdırmadan. Arkadaşlar buna ben bir petek daha koyacağım. Hatta Evet dostlar, görüşmek üzere. Evet dostlar, bakın az önce değiştirdiğimiz kovan. Bakın ne kadar görüyorsunuz. Komple içi küflenmiş. Rütubet yapmış. Aslında ben plastik taban kullanıyorum ama ne hikmetse altı da açık havalandırmalı. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Arının yoğunluğundan ve şerbeti de biraz fazla veriyor. Suda uçurunca bakın böyle rütubet yapıyor. Hemen müdahale de ettik arkadaşlar.